Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir S B C inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün biraz daha farklı yapacağız. Görüntüler hali hazırda oynadığım şekilde olacak. Yayında Sokrates geldiğinde tam yayındaydık. Saat dokuzda geldi. dokuz buçuk civarı bitirmiştik galiba biz. Çok fazla fodder'ım vardı. Onları kullanmak açısından bir de zaten çok paket açtık yayında. Onlarla hemen hızlı hızlı bitirdik. O yüzden görüntüler bazı videolarda olduğu gibi canlı yayından olacak. Sokrates'i yaptık. Futbin bir milyon altı yüz otuz altı K olarak gösteriyor. on dört tane de S B C istiyor. Şimdi saat yirmi üç on bir şu anda. dört yüz doksan tane like almış. yüz otuz dört tane, yüz otuz dört tane de dislike almış. Aslında bu saatte hani saçma sapan S B C kartları bile çok oylanıyor ama bu oylanmamış. Yeni promo kartımız beş beş olarak geldi tabii, önemli bir detay. Bakalım şimdi biz ne yapmışız ne etmişiz zaten göstereceğim birazdan. Oyun içerisinde bir bakalım karta. Ondan sonra ne yaptık? V L'de oynadım bu arada. dört maç oynattım. Belki birazdan Rivals'ta da birkaç maç deneyip yine onu görüntülere eklerim. Şu anda bir oyun içine geçelim. Ondan sonra bakalım kart nasılmış ne, ne değilmiş birlikte konuşalım. Sokrates'in oyun içi kartını incelediğimizde de dedemiz bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Tam adı da Sokrates Vieira de Oliveira'ymış. bir doksan iki boyunda, oyuncu çalışma oranı yüksek ve orta. Atağı yüksek, defansifi orta. Beceri hareketleri beş, zayıf ayak beş söylediğim gibi. Ayağımız sağ, hızlanma türü de kontrollü. Şimdi benim orta saham Rodri, Gullit ve Sokrates oldu. Hepsi ayı gibi böyle Çin Seddi gibi geziniyorlar sahada. Biraz garip oldu tabi. Gördüğünüz üzere beş maç oynatmışız. Bir tanesini de galiba çok erken zamanda çıkardım. Atılan gol dört, asisti de üç. Şu anda tabi normal olarak iyi gözüküyor. Dediğim gibi V L'de oynadık. O yüzden detayı kaçırmamak lazım. Yani değişik bir sıralama var biliyorsunuz. Hafta sonu liginde. Bazen iyi rakip geliyor, bazen kötü rakip geliyor. Yani kart hakkında konuşacağım. En sona görüntüleri koyacağım. Çünkü hani yayında yaptığınız için zaten hali hazırda kartı konuşup kart hakkındaki yorumlarımı yapıp en sona görüntüleri koyacağız bu videoda. O şekilde siz de görüp izlersiniz. Belki Rivals oynarım dediğim gibi fut, yani V L maçlarını koyacağım görüntüleri, ne yaptı ne yapmadı. Ama yeterince içerik çıkmazsa Sokrates için birkaç tane daha Rivals'ta maç yapabilirim. Onu da koyarız. Oyuncu ayrıntılarına baktığımız zaman sadece tek pozisyonda oynuyor. Cam pozisyonu. O da biraz falso bence. Biz Dinamo bastık kimya tarzı olarak. Nitelik bilgilerinde gördüğünüz üzere yani her şey on numara gözüküyor baktığımızda. Defans sadece düşük. Orada da kafa isabeti doksan iki. Biz hızdan başlayalım. Hızımız doksan, şut doksan bir, doksan iki pas, dribbling doksan üç, fiziksel seksen beş. Fizikselde dayanıklı yüksek, güç de seksen beş. Zaten iri bir abimiz. O yüzden ayakta kalıyor. Onda bir problem yok. Hızlanma doksan bir, sprint hızı seksen dokuz. Gayet yani koşarken çok zor yetişiyorlar, onu söyleyeyim.
Bitiricilik seksen sekiz, şut gücü doksan üç, uzaktan şut doksan dört, voley doksan iki, penaltı doksan. İki tane penaltı attık. İkisini de gayet güzel attı. Gerçi ben zaten ortaya vuruyorum daha çok penaltıların çoğunu. O yüzden bir problem yaşamadık penaltılarda. Uzaktan şut pek çekmedik ama yani şutları çok iyi. O belli. Yani şut çekerken o keyfi alıyorsunuz. Onda da bir problemim olmadı açıkçası oynarken. Görüş doksan beş, orta açma doksan, serbest vuruş doksan. Bak mesela serbest vuruş şimdi fark ediyorum. Belki dediğim gibi bir frikikte kullanırız birazdan. Kısa pas doksan bir, uzun pas doksan iki, falso doksan. Pasların hepsi çok çok iyi. Bu pasları mutlaka kullanırız. Ben bu kartı denemek istiyorum açıkçası bir süre daha. Dribling'de de gördüğünüz üzere seksen beş, seksen beş, reaksiyon seksen yedi, top kontrolü doksan altı ve dribbling doksan üç, soğukkanlılık doksan sekiz. Kart iyi. Yani bu baktığımız zaman şu anda dediğim gibi hala konuşmuyorum oynadığım üzerinden. Bu zaten buraya baktığımız zaman da nitelik bilgilerine kartımız iyi. Oyun tarzlarına geçtiğimizde de Playstyle Plus olarak keskin pas ve teknik plus var. Tiki takamız var. Doğal yetenek var. Trickster var. Yani top cambazı. Sokrates'te biraz komik olabilir Trickster yapmak. Onu da yaparım. Onu da gösteririm. Birkaç Trickster hareketi yapayım hatta. Ben en iyisi bir tane daha Rivals maçı atayım. Oradan da görüntü alalım. Seri var. Baskıya dayanıklı var. Havacı var. Bir de Trivela'mız var. Bunda da yani dokuz tane oyun tarzı var. Şimdi kartı ben dediğim gibi anlatayım direkt. Bizim oynadığımız kadarıyla yayında paslar gayet iyi. Şutları da çok keyif aldım şut çekerken. Onu söyleyeyim. Hızlandığında da arkadan kolay kolay yetişip top alamıyorlar. Dribling'de de problem yok ama böyle sanki defansifi düşük eyvallah. Yani orta. Çok böyle zaten ben defansif bir aksiyon beklemiyorum Sokrates'ten. Ama yine top çaldığı yerler oldu. Ama yine de hani Zidane gibi böyle bana o güveni vermiyor abi. Yani sahada biraz daha tabii hani karşılaştırmıyorum. Çünkü Zidane biraz daha özel bir kart. Sokrates daha böyle çok özel olmayan bir kart. Ben herkesin bu kartı on dört tane S B C görevini yapıp yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii yapan da çıkabilir, belli olmaz. Ben açıkçası memnun kaldım karttan. Bir süre daha denemek istiyorum. Yayınlarda devam edeceğiz yani biz bunu denemeye bu kartı. Eğer Twitch'teki yayınlara gelirseniz orada tekrar konuşuruz. Ama şu anda puanım yüksek bu karta. Sokrates'e on üzerinden sekiz veriyorum. Oyunun bu döneminde bence bu promoda gelmiş güzel bir S B C. Ben memnun kaldım. Çok da keyifli bir kart. Oynarken keyif alıyorsunuz. Bu önemli biliyorsunuz. Bazı kartlar ne kadar iyi olursa olsun asla keyif alamıyorsunuz. Ben Sokrates'ten keyif aldım. Öyle söyleyeyim. Benim yorumlarım bu kadar. Hafta sonu liginde neler yaptığını göstereyim. En son maçta da Rivals'ta free kick falan olursa nasıl free kick vurdu, vurduğunu da gösteririm. Yakışmadı, yakışmadı Sokrates, yakışmadı, yakışmadı.
Can't, oh, just don't another word.
Zidane olsaydı atmıştı mesela bunu.
These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up.
Mbappe.
Your ideas from from another world.
Adam direkt çıktı ya.
Your logic's impaired,
Sokrates!
is cropped. 'Cause
<laughs> E bu da çıktı. <laughs> Bu neymiş oğlum? Benzemem, sen her pozisyonda penaltı mı alacaksın ya? Neyse bu sefer Sokrates'le vuralım. Hadi bakayım. Ortaya vurdum. Sokrates'le bir bakalım. <laughs> Evet. Neyse, toksikliğin lüzumu yok, evet devam. Sokrates. Vur bakayım oradan. Ay oğlum bu neymiş lan? Pasa bak Sokrates'in. Aa, Mbappe gol attı. Erkek. Bak bunu yazarsa çok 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 iş çekiyor yalnız. Çok iş çekiyor. Ben oh, oh, hadi canım. Yok daha neler ya. Aa, penaltı. Üçüncü penaltısını aldı ha Benzema. Sokrates bir penaltı daha Benzema sayesinde. Hop bu da gol. Mesela şimdi yayında değilim. Ona göre konuşalım. Gördüğünüz üzere bu dribbling yaparken biraz ağır kalabiliyor ama ona rağmen hani bir doksan boyuna rağmen fena da değil driblingi. Birazdan tekrar ceza sahasına girip deneriz oralarda bakalım. Daha kalabalık yerlerde neler yapıyor. Ya bu gol bence değil. Biraz çok çaprazda kaldı ama dediğim gibi yani şutları iyi. Biraz önceki görüntülerde gördünüz zaten. Bir trickster yapalım bakalım. Yani komik duruyor böyle. Uzun boylu adamlarda tabii biraz komik. Yani Neymar'da vesaire gibi olmuyor. Ama tabii yine de kullanabiliriz diye düşünüyorum ara ara yani. Keyifli olabilir. Burada iyi top çaldı mesela. Bakalım devamlı ne yapacak. Yani bu tarz aksiyonlarda bulunuyor zaten. Geçemedik kaleciyi. Bunu da paylaşalım ama. Ya driblingi iyi dediğim gibi ama biraz tabii uzun boylu olduğu için zorlanabiliyorsunuz. Ya da ben zorlanabiliyorum. Mesela Ginola'yı falan böyle çok iyi oynayan insanlar bu kartta da güzel işler yapabilir aslında. Ben alışkın değilim yani. Çok oynamıyorum o tarz kartlarla. Biraz daha problem yaşıyorum o yüzden uzun boylu adamla dribbling yapmaya çalışırken. Az önceki maçta rakip çıktığı için tekrar girdim bir tane daha. Niye çıktı bilmiyorum. Bir de bir sıfır öndeyken çıktı. Şimdi ikinci maçta bir de free kick falan da olmadı. Paylaşacak bir şey de yok yani konuştuklarım dışında. Bakalım bu maçta inşallah bir free kick falan yakalarız da deneriz.
Oy, ne diyorsun ya? Sokrates'in gole bak. Görüyorsunuz. <laughs> Yani şutlarda bir problem olduğunu düşünmüyorum asla. Çünkü ne kadar yani çok kaçırmadı da ne kadar vurduysak hepsinde bir güzel gidiyor. Zaten biraz önce oyuncuyu incelerken de söylediğim şekildeki gibi. Yani vuruşları falan çok keyif veriyor şutları. O yüzden yine görmüş oldunuz. Sokrates, Sokrates, Sokrates. Teknik dribbling iş yaptı burada. Zaten kalecileri biliyorsunuz. Topu görmeden daha yere yatıyorlar hemen. Ama sonuçta gol mü gol. Bunu da atma zaten. Bir zahmet bunu da atma oradan yani plase. Sokrates'i denedik. İki tane daha Rivals maçı yaptım. Ne yazık ki free kick olmadı. Free kick'ini deneyemedik. Artık onu da yayınlarda deneriz. Sonuç olarak Sokrates hakkında bütün söyleyeceklerimi söyledim. Maçı görüntülerimizi koyduk. Bundan sonra artık size kalmış yapmak yapmamak. Bu tabii ki de sizin seçiminiz. Ben dediğim gibi beğendim ama biraz daha oynayıp görmek lazım. En kötü kiralığı var. Kiralığını yapıp oradan deneyebilirsiniz. seksen üç istiyor sadece o. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Benden Sokrates hakkındaki yorumlar ve maçlar bu kadar. Bir sonraki S B C videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.